Hayırlı akşamlar Fatma Anacığım.
Bey gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ne kaynatıyorsun biliyor musun?
Yok, ne kaynatıyorsun? Oha, o nasıl kırmızı öyle?
Ee, bülbül konmuş ya güle. Ama o vakit beyaz imiş gül. Bülbül demiş, aşık oldum, yandım öldüm ben sana. Gül de demiş ki, dikenlerim var, yanaşma bana. E ama bülbül dinler mi? Gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. Her seferinde gülün dikenleri batıvermiş. Her yan yara bere, her yan kan. Ee, sonunda beyaz gül dönmüş kırmızı güle. Hep ganda.
Aşk acısı böyle bir şey yani. Bülbülün kanından kırmızı o zaman yani bu gül, öyle mi?
E kan dediysen, mesel ya işte bu. Gerçek kan değil tabii. Emektir o. Sabırdır, gayrettir.
Aşk, sevgi, emektir yani.
Aşk emek ister bey. Sabredeni bulur, gayretliyi seçer. Ya şimdiki herkesçikler bedavadan aşk arıyor. Bulamayınca da feleğe çatıyor. Ha, var mı öyle bedavadan sevda?
Yok tabii. <laughs> Peki beyaz kalan niye öyle? Beyaz gül niye beyaz?
E, onda aşk yoktur. Sırtını dönüvermiş sevgiliye. Hı. Ondandır işte. Derler beyaz güle, ölüm derler ona. Aşk dedim mi böyle kırmızı olacak.
Aşktan yani bu. Gül yaprağıyla mı yaptın?
Çokça gül, acık da gelincik koydum. Oh, şifa olsun.
Aşk olsun.
Olsun ya Sırrı, olsun.
Gül gelincik. Bir tanecik. Aşk olsun.
Olsun bakalım. Aşk olsun.